Herkese merhaba. Women Leaders Day yayın serimize hoş geldiniz. Bu yayınımızda Beko'nun Kadının İşi Gücü projesini ve iş hayatında toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik gerçekleştirdiği çalışmaları dinleyeceğiz. Konuğumuz Arçelik Türkiye Marka ve Pazarlama İletişimi Direktörü Pelin Hekimoğlu. Hoş geldiniz Pelin Hanım.
Merhaba Merve, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. E, Beko'nun hayata geçirdiği ve ekonomide kadın temsilini arttırmaya yönelik amaçladığı Kadının İşi Gücü projesinin detaylarını sizlerden dinlemek isteriz. Sözü size vermek istiyorum.
Çok teşekkürler. Öncelikle bu nazik davet için teşekkür ederiz. Çok gurur duyduğumuz bu projemizi bu özel kitleyle paylaşmanın heyecanını taşıyoruz biz de. E, bir sunumumuz vardı, onu rica edeyim. Daha e, rahat aktarabilirim. Evet, Beko Kadın İşi Gücü Projesi. iki bin on dokuz yılında başladık biz bu yolculuğa. Aslında amacımız Beko markamızla birlikte kadınların toplumsal ve ekonomik hayatta güçlenmesini desteklemek ve onları birer başarılı girişimci olarak hayata kazandırmaktı. Bundaki inisiyatifimiz de aslında bayilik sistemi, biliyorsunuz daha çok perakende sektörü özelinde de düşünürsek erkeklere atfedilmiş bir sektör gibi görülmekte ve daha çok bizim kendi ekosistemimizde de bayilerde erkek sayımız çok daha fazla Beko bayilerimizde. Biz de aslında bundan yola çıkarak neden burada kadınları daha fazla görünür hale getirmiyoruz? Çok başarılı kadın bayilerimiz de sistemimizde vardı. Bunları çoğaltmak için neler yapabiliriz diye bir proje başlattık ve dedik ki bayilik aslında sadece erkeklere özgü bir iş değildir. Bunun için de aslında bizim markamızın temel D N A'sına da çok uyuyordu bu proje. Çünkü Beko genel olarak topluma yıllardır sağlıkla, e, sağlıklı ürünlerle fayda sağlamaya çalışan bir marka. Aynı zamanda amacımız toplumsal e, sağlığı da e, kazandırmaktı. Bunun için de eşitlik ilkesini kendimize baz aldık ve çalışma sisteminde, bayilik ekosisteminde kadınlar ve erkeklere belirli bir dengede tutmaya çalıştık.
E, aslında burada bizim yapmaya çalıştığımız sadece bayilerdeki kadın sayısını arttırmak değil, bu proje vasıtasıyla da bunu vesile yapıp tüm toplumda erkek egemen olarak bilinen e, özel sektörleri desteklemek, özel projelere yön vermek ve onlara, kadınlara ilham vermekti. Böylelikle aslında topluma da bu noktada bir fayda sağlamayı hep hedefledik kendimize. E, iki bin on dokuz yılında başladık. Aslında e, projemiz ilk başta yüz kadın bayi olarak çıktı. O zaman bile bu hedefe koşmaya çalışırken çok zorlu bir hedefti. Çünkü neredeyse yüzde bir de bayi sayısı, kadın bayi sayısı ekosistemimizde. Ve bize, bizim için bu önemli hedefe ulaşmak hepimiz için ana sorumluluğu haline geldi. Projede çalışan tüm arkadaşlarımızın, tüm ekibin ve biz de her gün bu projeye daha neler katabiliriz diye çalıştık ve Koç Holding'in de gücünü arkamıza alarak her gün yeni bir e, amaçla, yeni bir hedefe ulaşmak için yeni projelerle projemizi desteklemeye çalıştık. Ee, öncelikle bu, bunu bir duyurduk. Yani Beko kadın bayi arıyor diye Türkiye'nin neredeyse otuz ilinde e, ilanlar verdik. Dedik ki bizim için önemli olan e, her türlü e, kadına kucak açmak, onlara destek olmak. Ve bu projede aslında hem KOSGEB'ten de destek aldı. Türkiye Odalar ve e, Birliği'nden de çok ciddi anlamda ilgi gördü projemiz. E, birinci yılında neredeyse Türkiye'nin tüm bölgelerinden bin yetmiş sekiz başvuru aldık. Ve toplamda yirmi kadın bayiye ulaştık. Yani bir yıl içinde bile projeye. Ve basın da bize bu projede çok destek oldu. Her türlü iletişim desteğini bize sağladı ve projemizin aslında pek çok kadına ulaşmasına vesile oldu. Bugün baktığımızda bu bir yılın sonunda projeye ciddi hedeflere ulaşmış olduğunu da gö- görüyoruz. Sadece kadın bayisinin sayısını arttırmak, kadın girişimci katkı sağlamanın dışında aslında kadın çalışan sayısını da arttırdı. Yani bayilerde çalışan kadın e, satış danışmanlarımızda biz sayısını arttırmaya çalıştık. E, yüz dört tane yeni çalışan e, sisteme dahil ettik böylelikle. E, peki bu proje aslında zor bir proje. Yani hiçbir işi bilmeyen bir kadın e, bazen e, çekinebiliyor. Bayi nasıl olacağım? Hani ben ticareti bilmiyorum. Nasıl bu işin altından kalacağım diye. Biz aslında burada hep şunu dedik. Yani bayi açtığında Beko olarak tüm süreçlerinde senin arkanda olacağız mesajı verdik ve tüm e, projenin kurgusunu bu şekilde organize ettik. E, öncelikle Beko bayisi olmak için bir adayımız bize web sitesi üzerinden ulaştığında bunun bir değerlendirmesi yapıldıktan sonra bayimizle irtibata geçiyoruz. İlgili koşulları sağladıktan sonra bayimizi sisteme dahil ediyoruz. Ama amaç burada dahil ettikten sonra onu yalnız bırakmak değil, başarılı olabilmesi için her türlü desteği verebilmek. E, biz de bu şekilde bu planlamaları yapıyoruz. E, öncelikle e, onları çok ciddi bir eğitime dahil ediyoruz. Perakende akademimize dahil oluyor bayi sahiplerimiz ve de çalışanları. E, onların bu süreçte bayisini iyi yönetebilmeleri adına ne kadar eğitim ihtiyacı, nasıl gelişmeleri gerekiyorsa her yönde onlara katkı sağlamaya çalışıyoruz. İşte bu işletme yönetimi olabiliyor, işte satış eğitimleri olabiliyor, ürün eğitimleri gibi tüm faaliyetlerini kusursuz bir şekilde gerçekleştirmeleri için tüm eğitim süreçlerine dahil ediyoruz.
E, bayin açıldı ama sen hazır mısın konsepti de bir e, sistemimiz var ve burada da mentorluk desteği de veriyoruz. Projeyi kurduğumuzda tüm kadın yöneticilerimiz, Beko çatısı altında faaliyet gösteren kadın yöneticilerimiz gönüllü oldular ve yeni sisteme dahil olmaya çalışan Beko kadın bayi adaylarına mentörlük yaptı. Çok özel bir ilişkiydi. Ben de o mentörlerden biriydim. Çünkü bizim için de farklı bir deneyimdi. Hem biz onlardan bir şeyler öğreniyorduk sahadan, hem de biz de Beko'ya daha çabuk adapte olabilmeleri için onlara destek olmaya çalıştık. Sistemde onları aslında daha güçlü hale getirmeye çalıştık. Sonra aslında e, bu tür gelişim imkanları yanında e, bir takım e, fiziki imkanlara da biz destek olmaya çalışıyoruz. İşte bayimiz özel bir noktada o mağazasını bulduysa onlara kira yardımında bulunuyoruz şirket olarak. Sonra ürünlerin e, alınmasında teşhirdeki ürünlerin nasıl sergileneceğini ve o ürünleri de belirli indirimlerle onlara sağlıyoruz. Tüm ürünlerin e, doğru şekilde e, tüketiciye ulaşmasındaki gereken o yolculukta onlara her zaman yanında oluyoruz. E, her türlü etkinlik, iletişim, yani bayisini açtı ama nasıl daha müşteri gidecek o noktada kendini rahat hissetmesi için e, çeşitli etkinlikler yapıyoruz. İşte ba- müşterilerin mağazaya trafiğini arttırmak için orada farklı organizasyonlarımız oluyor. Orada da destek oluyoruz. E, tabii en önemlisi ticarette her zaman olmazsa olmaz, özellikle satışta prim desteklerimizle de kadın bayilerimizi güçlü ekonomik koşullara ulaşmaları için desteklemeye çalışıyoruz. Kadın bu bayi projemiz neredeyse üç yıl geçtikten sonra biz bunu biraz daha büyük bir iletişimle duyurmaya karar verdik. Ve dedik ki aslında bu fikir şuradan da doğdu. Kadının işi aslında sadece ev işlerindeki sorumluluk alanlarından ibaret değildir dedik. Böyle bir tüketici öngörüsünden hareket ettik ve dedik ki kadının işi aslında gücüdür. Kendi içinde bulduğu güçtür. Ve yüz Kadın Bayi projesinin çok özel avantajlarını anlatan ve de neler onlara katkı sağlayacağını anlattığı, dedik ki bir filmle daha fazla geniş kitlelere ulaştıralım ve hep aynı şeyi söylüyoruz. Biz biliyoruz ki kadının içinde olan güç aslında içindeki güçtür ve güç işi, işidir bu noktada. Ve bunu da anlatan çok keyifli bir film de çektik. Bir lansman iletişimi gerçekleştirdik. Onu da rica edersem kampanya filmimizi de paylaşmak isterim.
Bölüşelim. Ben yemek yapıyormuşum. E o zaman ben de mobilyaları düzenliyormuşum.
Ama bana süpürge kaldı. Ben onu yapmam ki. Erkeğim ben.
İşte ben böyle büyüdüm Zeynep.
Ne alakası var ki?
Bana hep çamaşır, bulaşık, ütü senin işin dediler.
İleride sen de kendi kızına öğreteceksin.
Onların kastettiği bu değildi ama bunların hepsi şimdi gerçekten benim işim.
Patron, bir imza alabilir miyim?
Yani Zeynep'ciğim, senin işin kendi ayakları üzerinde duran güçlü bir kadın olmak. Ve hayalindeki iş her ne olursa olsun onu yapmak.
Beko Kadının İşi Gücü projesiyle kadın girişimciler çok özel avantajlar ve yatırım ayrıcalıklarıyla kendi işinin sahibi oluyor. Çünkü biz biliyoruz ki kadının işi gücü.
Biz bu filmi her izlediğimizde gerçekten duygulanıyoruz. Çünkü bu aslında gerçek hikaye ve gerçek e, Türkiye'de yaşadığımız, aslında dünyada olan bir şey. Hep kadınlar aslında sadece ev işlerinden sorumlu ya da kendi bireysel ekonomik özgürlükleri anlamında çok rahat olamayabiliyorlar. Bu noktada biz hep onlara ilham olmaya çalıştık. Bu filmde aslında gördüğünüz son karede geçenler bizim gerçek kadın bayilerimiz. Ve dolayısıyla bu filmdeki çok benzer hikayelerle biz onlara da toplumda e, kendi ayaklarında üzerinde durabilen, bağımsız e, birer ekonomik bağımsızlığı sağlamış e, girişimci, aslında e, sadece bir kadın çalışan değil, aynı zamanda kendi işinin patronu olan kadınlar olarak hayatta e, hayata geçirmelerine destek olmaya çalıştık. Dolayısıyla bu proje her zaman bizim için çok özel olacak. E, aslında bu projemizi biz e, çok fazla da hem reklam, yani televizyonda reklam filmle destekledikten sonra on yedi ilde de farklı şekilde gördüğünüz gibi burada büyük billboardlarla da duyurmaya çalıştık. Gene burada gördüğünüz gerçek kadın bayilerimizin hep fotoğrafları. iki bin on dokuzda proje ilk başladığımızda aslında bunlar hep stok görseldeki kim belirsiz kadınlardı. Şimdi burada gerçek bu işi başarmış kadınların fotoğraflarını da sergilemek bizim için ayrıca bir gurur kaynağı. E, basın her zaman ilgisini devam ediyor. Çünkü bu proje dediğim gibi pek çok kadına ilham veriyor. Onlar bu kadınlarımızın başarı hikayelerini dinledikçe kendileri de bu noktada adım atmak için e, hep erkek e, erkeklere özgü işler olarak atfedilen şeylere cesaret bulup farklı konularda da adım atmaya çalıştıklarını düşünüyoruz ve olmasını arzu ediyoruz daha doğrusu. E, aslında bunun sonunda da biz bir araştırma şirketi, Konda Araştırma Şirketi'nde istihdamda ve girişimcilikte kadın araştırması gerçekleştirdik. Bu kapsam bayağı ciddi büyük bir araştırma oldu. otuz iki ilde iki bin yedi yüz seksen dokuz kişiyle yüz yüze görüşüldü. Ayrıca bizim kendi bayi, bayi kadınlarımızla da görüşüldü. Ve sonunda bu araştırma sonunu bir, bir panelle de paylaştık tüm ilgili birimlerle, hem basınla hem tüm izleyenlerle. Bunun araştırma sonucunda şu çıktı aslında: kadın girişimcilerin bir işe başladıktan sonra o işi devam ettirme oranı daha erkeklere göre çok daha fazla. Çünkü kadınlar bir başarıya ulaşmak için çok daha titiz çalışıp ve vazgeçmeden ve toplumda bir başarı kaydedebilmek adına son derece konsantre ve özverili bir şekilde çalışıyor. Bu da araştırma sonucunda da çıktı. Bunu da paylaşmış olduk biz de. Bir güzel şey de aslında çok güzel bir döneme denk geldi. iki bin yirmi üç yılında Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlarken biz e, proje hedefi olan yüzüncü kadın bayimize ulaştık. E, yüzüncü kadın bayimizin açılışında değerli başkanımız Rahmi Bey'in katılımıyla bir bayi açılışını kutladık ve projemizin ismini de böylelikle e, hakkını vermiş olduk. Ve de dedik ki bundan sonra projenin ismi Kadının İşi Gücü olacak. Bu şekilde e, anmak istiyoruz dedik.
E, bunu da gene bir iletişimle e, devam ettirdik. Onun da isterseniz bir filmini izleyelim. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Kadının İşi Gücü olarak projemizin ismini değiştirmiş olduk.
Bir başka doğdu güneş. Bambaşka bir sabaha uyanıldı. Ve bu bazı ilklerin başlangıcı oldu. Biz de Beko olarak Cumhuriyet'in güçlü kadınlarından aldığımız ilhamla yüz Kadın Bayi projemizi hayata geçirdik. Bugün gururla söylüyoruz ki Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında ilk hedefimiz olan yüz kadın bayiye ulaştık. Sağlıklı bir toplum için fırsat eşitliğini desteklemeye devam ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki kadının işi gücü.
E, gene güzel bir şey. E, biz yüzüncü yılda Cumhuriyet'in tüm kadın bayilerimizle Ankara'da bir kadın zirvesi gerçekleştirdik. Kadın bayi toplantısı organize ettik. Ve gene hep birlikte bu zirveye katılımcılarla atamızı ziyaret ederek Cumhuriyetimizin de yüzüncü yılını kutlamış olduk bir arada. Bundan sonra geçen sene bizim için bayağı hareketli bir yıl geçti. iki bin yirmi dört yılında şöyle bir hedefe kendimize şöyle bir hedef koyduk. Bu kadınlarımızın hikayelerini, başarı hikayelerini ne kadar fazla kişiye aktarabilirsek o kadar ilham oluruz. Onlara farklı konularda adım atmaları için destek olabiliriz gibi hissettik. Ve farklı bizim hikayemize uyan Beko markasıyla ilişkili, doğru ilişki kurabilecek doğru projelerle eşleşmeye çalıştık. İlk önce bir Bloomberg T V'de yayınlanan Aslı Şafak ile İşin Aslı programına konuk olduk. Yanımda oturan da İzmirli kadın bayimiz Aysel Hanım. Bizim onunla da mentor mentee gibi de bir ilişkimiz var. Çok özel bir programdı. Bizim için çok keyifli oldu. Orada Aysel Hanım kendi Beko hikayesini anlattı. Ben kısaca aktarayım. Aslında kendisinin iki çocuk sahibi. İşte iki tane çocuğunu çok güzel üniversitelerde okutmuş. İşte eşi çok yoğun çalışıyor, ona destek olmuş bütün e, ev hayatı boyunca da. Sonra çocukları üniversiteye yerleştirdikten sonra kendisi de aslında bir işte çalışmak istediğine karar verip bizimle Kadın Bayi projesine dahil oldu ilk gününden. Yani tamamen ev hanımlığından bir kadın bayiliğe adım attı ve bugün artık ikinci bayisini de açtı Aysel Hanım. Gayet başarılı, satış sınırlarını zorlayan bir bayimiz. Çok da her zaman görüşürüz. Çok da hani bu projede aslında bunun gibi ev iş hayatını hiç olmamış ama aslında istedikten sonra olaya konsantre olduktan sonra yapılabileceğine güzel bir örnek de Aysel Hanım. Bu hikayemizi anlattık. Sonra akabinde dönemin en sevilen dizisi Bahar dizisine konuk olduk bu hikayeyle. Aslında Bahar'ın da hikayesi biliyorsunuz sonradan iş hayatına, yani mesleğine geri dönen bir kadının hikayesiydi. Güzel bir bizim için entegrasyon oldu. Onu da rica edeyim, bir izleyelim, hatırlayalım.
Ee, Bundan sonra da biz gene bu hikayeleri daha toplumda farklı kitlelere anlatmaya devam ettik. Bu sene gene sektörün en önemli etkinliği olan Brand Week'e konuk olduk. Orada da çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Nilay Örnek bizim moderatörümüzdü. Biz gene bir kadın bayimizle Menekşe ile katıldık. Onun da çok keyifli bir hikayesi var. Aslında kendisi bir çalışanken bir gün işten ayrılıp ben artık daha fazla çalışmayacağım, hani mutlu değilim çalıştığım işte deyip sonra bizim billboardlarda reklamımızı görüp başvurup oradan e, kadın bayiliğe e, uzanan bir hikayesi var. Çok da keyifliydi. Aynı zamanda o, top, o oturumda Beko'nun e, sponsoru olduğumuz kadın futbol e, takım kaptanımız Didem de bizle birlikteydi. Bizim için o da çok özel bir işbirliği. Çünkü aslında biliyorsunuz futbol da her zaman erkek işi gibi algılanır. Ama orada biz gene Beko markamızla kadın futbol, Beşiktaş kadın futbol takımının da sponsorluğuna devam ediyoruz. Aslında hep amacımız dediğim gibi farklı konularda da kadınlara ilham vermek, onların kendi içindeki gücünü ortaya çıkarmaları için teşvik etmek. Hemen akabinde gene Spor Summit oldu. Gene aynı hikayeyle biz başka bir kadın bayimize gene konuk olduk. Amacımız her zaman gerçek hikayeleri, yapılabilmiş hikayeleri, başarabilmiş hikayeleri herkese paylaşmak. Tabii bu kadar hani kapsamlı, üzerinde çok büyük ekiplerin çalıştığı, çok insanın gönül verdiği projede ödülleri alıyor. Bu sene de gene çok güzel ödüller aldı. Ee, geç, iki bin on dokuzdan beri bugün burada en önemlilerini yansıtmaya çalıştık. Pek çok ödülü ve e, aldık. Bundan dolayı da çok teşekkür ederiz. Bizi bu, bu tür ödüller aslında amaç değil ama motivasyon ediyor. Bizi yani takdir edilmek de tüm ekiplerin hoşuna gidiyor. Biz de herkese teşekkür ederiz. E, son olarak projeyi bir özetlersem, biz aslında bugün geldiğimizde yüz yirmi beş tane bayimiz oldu, kadın bayimiz. Yani yüzde birlerden yüzde on ikilere çıkmış olduk. Bugün de bayilerimizin bazıları sadece biraz önce söylediğim gibi tek mağazaya da sahip olmuyor. Birkaç mağaza da açabiliyor. Dolayısıyla toplamda baktığımızda yüz elli iki tane mağazamızın sahibi kadın bayimiz. Bu bizim için önemli bir proje ve Türkiye genelinde kırk iki, kırk iki ilde doksan dört ilçede yer alıyorlar. Ve overall'da da yüz dört kişiden beş yüz on ikiye çıkardılar çalışan istihdam artış oranını. Ve bizde yüzde elli birine denk geliyor bu kadın çalışma oranı. iki bin yirmi altıda da, iki bin yirmi beş sonunda iki bin yirmi altı gibi de biz de bu projeye hala devam edeceğiz ve de sayılarımızı arttırmaya devam etmeye çalışacağız. Çok keyifli, hepimizin de mutlu bir şekilde çalıştığı bir projemiz. <laughs> Tabii bu kadar bahsettik. Belki dinleyenler arasında da ilgisini çeken, projemize dahil olmak isteyenler olur. Her zaman beko nokta com nokta tr web sitemizin altında Kadının İşi Gücü diye arattığında ayrı bir bölümü var. Oradan bize ulaşabilirler. Orada bir ön başvuru formu var. Orada tüm bilgilerini aktardıkları anda formu do-, do-, doğru doldurduklarında hemen çağrı merkezimizden ilgili kişiler kendileriyle irtibata geçiyorlar. Sonrasında da satış ekiplerimize bir araya gelip süreçleri tartışıyor olurlar. Herkese, e, bu yolculukta bizlere katılmasını bekleriz. Teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık. Çok biz teşekkür ederiz. Çok gururlandıran, çok duygulandıran özellikle hazırladığınız kampanya filmleri. E, gözlerim doldu gerçekten diyebilirim.
Evet, teşekkür ederim. Biz de her seferinde çok heyecanlanıyoruz.
Özellikle İlk, ilk videoda e, pek çok kadın benzer şekilde büyütülmüştür muhtemelen o ilk bir reklam videosunda gördüğümüz gibi.
<laughs> Evet.
Hep böyle aileden e, ev işlerini yüklenmek, böyle bir misyon yüklenildi ve Kadının İşi Gücü projesi aslında bizim, yani kadınların tek misyonunun bu olmadığının çok güzel bir göstergesi. E, herkesin yapan, düşünen, tasarlayan, hayata geçiren eline emeğine sağlık diyelim. E, birçok sorum var. Müsaadenizle ben soruları yöneltmek istiyorum.
Evet.
İlk olarak izleyicilerimizden gelen sorulardan bir tanesi, e, Kadının İşi Gücü projesine başvurmak isteyen e, kadın girişimciler için aranılan kriterler var mıdır? E, başvuru süreci link üzerinden yapılabildiğinden bahsettiniz. O da gelen sorulardan biri ama bir kriter araması mevcut mu burada?
Ee, tabii yani asıl en büyük kriterimiz bu ba-, bu projeye başvuran kişinin, e, kadın olması ve işin başında kadının duracağını taahhüt etmesi. Yani kadının üzerine kurulu bir şirket olması.
Hı hı.
Ee, çünkü bazı case'lerde hani kadın gibi başvurup işte aslında gene toplum baskısı demeyeyim ya da, e, belki de öyle bir kendi aralarında görev dağılımından erkekler geliyor. Biz bunu çok sıkı bir şekilde denetliyoruz ve de zaten konuşmalarda da tüm iş, iş süreçlerini, e, baştan A'dan Z'ye planlama ve, e, satış kapama, ay kapama gibi tüm prosesleri kadın bayimizle yapıyoruz. Dolayısıyla en büyük koşulumuz, e, bu, bu kişinin kadın olması ve de bir kendine ait şirketinin olması. Sonrasında web sitesinin üzerindeki başvurular, e, doldurduktan sonra kendisine ulaşabiliyoruz.
Anladım. Ama herhangi bir yaş ya da eğitim gibi bir kriter
Yok, hayır, öyle bir şey yok.
Tamamdır. Peki kadın bayilerden bahsettik. Ciddi bir rakam. iki bin on dokuz yılından bu yana yüzde birden çok daha yükselen bir oran var. E, rakamları paylaştınız. E, kadın bayilerinizin e, ne gibi zorluklar yaşadığını gözlemlediniz ya da zorluklar yaşıyorlar mı?
Tabii yani şöyle bir kere bir en başta bir çekindiler. Yani bu işi yapabilecek miyiz? Hani, yani zaten konu yeni, yani daha ileriki yaşlarda ya da yeni bir iş bile olsa, hani daha genç olup yeni de işe başlasanız ya da işte biraz önce Aysan'ın hikayesinde olduğu gibi daha ileriki bir yaş döneminde hayata da başla, iş hayatına da başlasanız Yeni bir şeye başlamak her zaman insanları bir korkutur, çekindirir. Bir kendi özgüvenini sorgular. Bu bir birinci zaten bariyerdi. Üzerine bir de aslında kadınların çok aktif olmadığı, kendilerinin de çok iyi bilmediği bir alanda bir iş yapmaya çalıştılar. Aslında hep erkeklerin daha söz sahibi olduğu, hani bir toplantıya girdiklerinde bile daha çok odada erkeklerin olduğu bir yerde birey olarak ayakta durmaya çalıştılar. Bu bir zorluktu onlar için. E bunun mesela sahada yansımaları da şu an aslında tatlı aramızda konuşup gülüyoruz değil mi? E, değişik anıları da oldu onlar için. Mesela işte Menekşe'nin hikayesinde daha genç bir kadın bayimiz, işte içeri bir müşterisi geldiğinde bayi sahibi yok mu? Hani çağır, işte babanı çağır, bilmem ne gibi böyle farklı e, anekdotlar yaşadılar. Tabii bu en başta onları hem motive de etse bazen de e, tedirgin etti. Ama hepsi çok başarılı bir şekilde bunun üstesinden geldi. E, bazen de şey oldu işte hani kadın e, özellikle anne ise işte ev işleriyle organize etme, çocuğuyla olan dengesini kurma ya da eşiyle olan dengeyi e, kurma gibi bazı çekinceleri oldu ama bunları hep dediğim gibi onları her aşamasında yanında olarak özellikle mentörlük desteğiyle günlük hayattaki gün, yani ev hayatıyla iş hayatını dengeleme ya da özel hayatındaki işte kurduğu denge ama bu bayiden girdiği anda ev evdeki rolleri farklı olabilir ama bayideki rolleri nasıl değişecek? Bunları hep onlara anlatmaya çalıştık. <clears throat> Sonuçta bazen müşteri tarafında da ilginç onlara hani işte farklı sorular gelebiliyor ya da işte pazarlık, özellikle Anadolu'da bazen kadınla pazarlık yapmak istemiyor. Başka biriyle konuşmak istiyor. Daha yetkili biri yok gibi. Ama bunlar onları şu an hani onlar da çok güzel ikna etti müşterilerini. Zaten öyle güzel deneyimler sağlıyorlar ki, öyle güzel bir ilişki kuruyorlar ki müşterileriyle. Bir gelen onlara bir daha geliyor. Dolayısıyla hani cirosal anlamda da kadın bayilerimizi gözlemliyoruz. Çok güzel iş sonuçlarına ulaşıyorlar.
Peki. E, kadın bayilerinizden bu kapsamda gelen yorumlar nasıl oldu? Deneyimleri, farklı tecrübeleri.
Şimdi bir, bizim sistemimizde zaten <clears throat> çok pardon var olan kadın bayilerimiz vardı. Yani çok güçlü bayilerimiz. Buradan da ona sevgilerimizi gönderelim. Bir kere o kadın bayilerimiz diğer yeni gelen bayilere örnek oldular. Onları teşvik ettiler, destek olmaya çalıştılar. İşte kendi aralarında WhatsApp grupları kurdular. İşte bazen ürün, mesela ürün bulamadılar, stokta ürün kalmamış. Hemen birbirlerine eğer birisi satış yaptıysa depodan öbür yeni ürün gelmesini beklemeden öbür bayi ona ürününü gönderiyor gibi böyle çok güzel yardımlaşmalarda da bulundular. Ee, kadın diğer hani yeni başlayanlar da hep bizi aslında onlar da bizi çok motive etti. Mesela e, buradan e, bazı kadın bayilerimizin bize özel ulaştırdığı hikayeler de oldu. Mesela doğuda iş yapmaya çalışan e, bayilerimiz biraz daha güçlü durmak zorunda kaldılar. İşte orada biliyorsunuz daha maskülen bir yapı ve daha hani beklenti farklı olabiliyor kadınlarla ilgili. Onlar orada daha dik durarak bu işin başında olabileceklerini söylediler. İşte Zuhal Hanım var, çok severiz. Mesela bayisi açıldı, deprem oldu. Çok büyük Erzincan depremi oldu. Orada o gene ayakta durdu bayisini açması için, o gün işlerine devam etmesi için herkes ona destek oldu. Yani böyle bazı zorluklar karşısında kadınlar her zaman ayakta durmayı, birlik olmayı, birbirine destek olmayı başardı. Biz de onlara bu, bu noktada her noktada destek olmaya çalıştık aslında.
Desteklediniz. Şimdi zorluklardan bahsettiniz Pelin Hanım. Şey sormak istiyorum ben. Ee, biraz daha aslında erkek egemen bir sektör olduğunu belirtmiştiniz sunumunuzun başında.
Evet.
Kadınların bu sektörde iş hayatındaki varlığı hala bir toplumsal tabu mudur sizce?
Yani tabii var, yani yok diyemem ama e, bence böyle güzel örnekler e, bunu e, kaldırmaya çalışıyor, destek oluyor. Yani kadının top, iş hayatında her zaman bir zorluğu oluyor. Yani hep bunu söylüyoruz. Ben de çalışan bir kadınım. Ben de yirmi beş yıldır Beko bünyesinde çalışıyorum. Hep şey diyoruz, yani evde de çok çalışıyoruz, işte de çok çalışıyoruz, hep çok çalışıyoruz. E, kadınların e, dünyada bence duruşunda böyle bir şey var ama e, koşullar çok daha iyileşti. Kadınların başarılı olması için her noktada çok teşvikler veriliyor. Yeter ki o kadın onu istemesi bence en önemli konu burada. E, ve de bence biz de yani bu yaptığımız projede baktığımızda gerçekten başarılı olmak isteyen bir kadın emek verdiği sürece onu gerçekleştiriyor. Hatta bizim bir kadın bayimizin çok da beğendiğimiz sözü vardır. Hanife Hanım, buradan da sevgilerimizi iletelim, Antalya bayimiz. Şey demişti bize, bir bayi toplantısına katıldığında, tamam biz bu toplantıya geldik, kadın olarak orada olmak çok güzel ama ben artık bir sonraki toplantıda burada sadece alkışlayan değil, o sahneye çıkıp en iyi satış cirosunu yapmış, alkışlanan bayi olmak istiyorum dedi. Dolayısıyla yani insan, kadınlar ya da bu insan olsun kendi hedefini koyduğu sürece, onun arkasında çalıştığı sürece ben de o başarıya ulaştığını düşünüyorum.
Kesinlikle. Peki toplumsal cinsiyet eşitliği kapsamında geliştirdiğiniz farklı projeler var mıdır Pelin Hanım?
E, tabii e, aslında bizim yani Koç grubu olarak biliyorsunuz bu konuya çok hassasiyetle yönetmeye çalışıyoruz. E, bizim şirketimizin e, ana çatısı altında pek çok farklı kadınlara teşvik edici proje var ama benim şu an kısaca bahsetmek bir güzel projemiz daha var. Hani bizim de bu konumuzu biraz daha ilintili. beş yüz kadın teknisyen projemiz var. Aslında bizim e, en büyük gücümüz biliyorsunuz servis ağımız. E, markalı ürünlerimizi e, yetkili servislerimiz hizmet veriyor. Bu noktada da yeni bir e, projeyle iki üç sene oldu o da. beş yüz kadın teknisyen hedefi verildi. Teknisyenlik de biliyorsunuz aslında çok erkeklere özleştirilmiş bir meslektir. Bu noktada da teknisyenlerimiz, yani kadınlar genelde vardı, gene çok değerli teknisyenlerimiz vardı. Hem buzdolabı tamirine gidebilen ya da klima montajı yapabilen. Ama daha çok hani erkekler de bu konuda uzmanlaşmak istiyordu. Bizim de kadın çalışanlarımız genelde işte karşılamada ya da işte telefonda iliş-, müşteri ilişkilerini yöneten kişilerdi. Bir bizim otomasyona geçince, yani çağrı merkezine doğru yönlen-, yönlendirince bu süreçler, biz de bu kadın çalışanlarımızı daha fazla verimli halde kullanmak istedik ve onları teknisyenlik kurslarına davet ettik servis akademimiz altında ve hepsi uzmanlıklarını tamamladılar. İşte küçük ev aleti teknisyeni olan oldu, beyaz eşya teknisyeni olan oldu, televizyon sorumlu teknisyen oldu ve sahada şu an hizmet veriyorlar. Orada da tabii çok tatlı anılar olabiliyor. İşte bir tane teknisyenimizin anısı vardı. İşte klima montajına gitmiş, şapka varmış saçında herhalde, yaz günüydü. Sonra saçı açılınca saçını çıkarıp bir şeyi montaja devam ederken evin küçük çocuğu, aa anne işte adam kadın çıktı gibi böyle bir şaşırmış. Hani teknisyen hiç düşünemiyor bir kadın teknisyen, o da dikkat etmemiş herhalde. Dolayısıyla biz markalarımızla her zaman kadınlarımızın aslında bu ön yargılardan e, sıyrılıp kendi inandığı ve de gücünü gösterebileceği mesleklerde olmasını çok arzu ediyoruz ve bu konuda da elimizden gelen her türlü desteği yapmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederiz Pelin Hanım, aktardığınız kıymetli bilgiler ve projeleri, projeler için. Ee, izleyenlerimiz eğer çok daha detaylı bilgiye erişmek isterse beko nokta com nokta tr'den Pelin Hanım'ın da bahsettiği gibi Evet, e, Kadının İşi Gücü projesiyle ilgili e, bilgi alabilmek adına başvuruda bulunabilirler ve süreci takip edebilirler. E, bu tür kıymetli projelerin e, Türkiye'nin geneline yayılması dileğiyle diyelim Pelin Hanım. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Biz de sizlere çok teşekkür ederiz. Böyle e, bizim için özel ve Türkiye için önemli olduğunu düşündüğümüz projeleri e, aktarma imkanı verdiğiniz için teşekkürler tekrar.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.